Vakvak ile güvercin. Bir varmış bir yokmuş. Ormanın içinde bir göl varmış. Gölde ördekler yüzer, güvercinler su içermiş. Bir gün vakvak ördek suda yüzüyormuş. Başını suya sokup çıkarmış. Kanatlarını açmış. Sonra havalanıp bir takla atmış. O sırada ormandan bum diye bir ses gelmiş. Ne acaba? Bütün kuşlar çığlık atmışlar. Kanatlarını hızlı hızlı çırpıp uçmuşlar. Vakvak çok korkmuş. Uçarak uzaklara gitmeye karar vermiş. Kanatlarını havaya kaldırmış. Kanatlarını çırpacağı sırada pat diye bir ses duymuş. Ses çok yakınından gelmiş. Hemen arkasına dönüp bakmış. Suyun üzerinde bir güvercin varmış. Güvercinin kanadından kan akıyormuş. Vakvak güvercinin yüzme bilmediğini biliyormuş. Çünkü güvercinler havada uçarmış. Güvercinin boğulmasını istememiş. Onun yanına koşup elinden tutmuş. Güvercini yavaşça kıyıya doğru çekmiş. Vakvak yaralı güvercini baba reisin kulübesinin yanına bırakmış. Sonra vakvak diye bağırmış. Baba reis Vakvak'ın sesini duymuş. Kulübeden dışarı çıkmış. Etrafına bakınmış. Gölün kenarında yatmakta olan güvercini görmüş. Bastonuna dayanarak yürümüş ve güvercini kucağına almış. Onu kulübesine götürmüş. Yarasını sarmış. Baba reis güvercine çok iyi bakmış. Kısa bir zaman sonra güvercin iyileşmiş. Eskisi gibi uçmaya başlamış. Güvercin baba reise teşekkür ederek evine gitmiş. Güvercin çok vefalıymış. Dostluğa da önem verirmiş. Bunun için Vakvak'ın ve Baba Reis'in yaptığı iyiliği unutmamış. Her gün Baba Reis'e yumurta götürmüş. Vakvak içinde solucanlar yakalamış. Üçü de çok mutlu olmuşlar ormanda. Üç dost olarak yaşamaya devam etmişler.